Merhaba çocuklar, bu hafta matematik dersimizde veri toplama ve değerlendirme konusunu işlemiştik. Verileri toplayıp grafik üzerinde değerlendirme yaparken şekiller kullanılırsa, grafiklerde buradaki tablodan bahsetmiyoruz, biraz sonra göstereceğim. Şekiller kullanılarak şekil grafiği dikdörtgen şeklindeki sütunlarla ifade edilirse sütun grafiği adını alır. Nesneler kullanılırsa nesne grafiği adını alır. Verileri toplarken çetele, sıklık tablosu ve benzeri tablolardan faydalanırız. Bu bir sıklık tablosu, sayılarla ifade edilmiş 4D sınıfı başkanlık seçimindeki oy sayıları, adayların isimleri ve oy sayısı bilgileri yer alıyor. Tablomuzun ismi 4D sınıfı başkanlık seçimi oyları. Adaylar Dilek, Esma, Arif. Oy sayısı Dilek için 12, Esma için 9, Arif için de 15 oy atılmış. Burada şekil grafiği ve sütun grafiği var. Şekil grafiği söylediğimiz gibi şekiller kullanılarak, minik minik şekiller kullanılarak oluşturulan grafiğin ismi şekil grafiği. Ama böyle dikdörtgen şeklindeki sütunlar kullanılıyorsa kesintisiz, buna da sütun grafiği ismi veriliyor. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor aslında. Aynı sayıları gösteriyor. Ama birisinin ismi sütun grafiği, birisinin ismi şekil grafiği. Biz bir grafik çizerken önce grafiğimizin ismini yazarız. Grafiğimizin buradaki ismi seçim sonuçları. Bir önceki sayfada sıklık tablosunda görmüştük. Arif, Dilek ve Esma'nın oy sayıları bu grafikler üzerinde gösterilecek. Şekil grafiğinde gösterilirken her şeklin 3 kişiyi gösterdiği notu aşağıda dikkatimizi çekti. O halde Arif'in 15 oyu varsa 5 tane şekilden oluşacak. 3, 6, 9, 12, 15. Arif'in 15 oyu vardı. Dilek için 4 tane şekil kullanıyoruz. Küçük dikdörtgen kullanıyoruz. Çünkü her şekil 3 kişiyi gösteriyordu ve Dilek'in 12 oyu vardı. Esma için 3 tane dikdörtgen şeklinde küçük şekil kullanıyorum. Çünkü 9 oyu vardı ve her şekil 3 kişiyi gösteriyor. 3, 6, 9. Bu grafiği sütun grafiğine çevirirken yine sol tarafta oy sayısını gösteren, yani dikey yöndeki eksen, bir de yatay eksen var. Orada da kişilerin isimleri yazıyor. En fazla oy miktarı alan iki kişiye kadar oy sayıları yazılmış. Arif için 15 kişiye kadar yükseltilmiş sütun ve boyanmış. Dilek için 12 kişiye kadar yükseltilmiş. Esma için de 9 kişiye kadar yine onların aldıkları oy sayısını gösteriyor. Akçay Pastanesi'nde bir haftada 10 çikolatalı, 8 muzlu, 12 karamelli, 6 çilekli pasta satılmıştır. Satılan pastaların sıklık tablosunu ve sütun grafiğini yapalım.
Tablomuzun ismi pasta satış tablosu. Pasta türü, sayısı. Pasta türlerini yazalım. Çikolatalı, muzlu, karamelli, çilekli pasta. Çilekli, karamelli, muzlu ve çikolatalı. Çilekli pasta sayısı 6. Bizden sıklık tablosu yapmamızı istediği için rakamlarla, sayılarla yazıyoruz. Eğer çetele tablosu isteseydi çubuklar kullanacaktık. Karamelli 12, muzlu 8, çikolatalı 10 pasta. Burada pasta türlerini gösteren grafiğimiz karşımızda. Grafiğimizin ismi yine pasta satış durumunu gösteren grafik, pasta satış durumu. Pasta sayıları verilmiş ve bu defa dikey eksende pasta türlerinin isimleri yazdı. Çilekli, karamelli, muzlu, çikolatalı sütunları görüyorsunuz. Sütunlar kendi sayılarına kadar uzatılmış durumda. Çikolatalı 10'du. Çikolatalı pastanın sütunu 10 sayısına kadar uzatıldı. Muzlu pasta sayısı 8'di. 8'e kadar uzatıldı. Küçük nokta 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 işaretleriyle de bunu göstermiş ki rahatça okuyabilelim diye. Karamelli 12 idi. 12'ye kadar uzatıldı. Çilekli 6 idi. 6'ya kadar uzatıldı. Bir grafik incelenerek pek çok bilgi elde edilebilir. Biraz önce söylemiştik. Bu grafiğe baktığımızda pastanedeki satış durumunu inceliyoruz. Haftalık olduğunu yukarıdaki bilgi içerisinde okumuştuk. Bir hafta içerisinde hangi pastadan kaç tane satıldığını görüyoruz. Ve bir sonraki haftada bu grafiğe göre üretimimizi yapabiliriz. Böylece pastalarımız hiçbir zaman çöpe gitmemiş olur. Yorumlama esnasında sütun grafiğinin kollarının ne belirttiğini ve grafiğin sütunlarının hangi sayıyı gösterdiğine dikkat etmek gerekir. Ve özellikle şekil grafiği inceliyorsak altta yazan not kısmı bizim için çok önemli. Şurada görmüştük. Her şeklin kaç kişiyi gösterdiğini biliyor olmamız gerekiyor. Yoksa hatalı bir inceleme ya da hatalı bir grafik oluşturmayla karşı karşıya kalırız. Yukarıda verilen sütun grafiği ile ilgili sorular var. Soruları cevaplayacağız. En fazla tutulan balık türü. Önce grafiğimizin ismine bakıyorum. Tutulan balık miktarı. Kefal, mezgit, lüfer, istavrit balık türlerinin isimleri yatay eksende yazılmış. Dikey eksende de sayıları gösterilmiş. Bu bir sütun grafiği. En fazla tutulan balık türü istavrittir. Çünkü 12 tane. En yüksek sütunda ona ait bakarsak.
Balıkçının tuttuğu toplam balık sayısı. Bakalım, kefal 4. Mezgit 8, toplam 12 oldu. Lüfer 6, 12 idi 18 oldu. İstavrit 12, 18 12 eklersek 30 tane balık tutmuş. Tutulan mezgit ile kefalin toplam türlerden toplamı lüferden kaç fazladır? Mezgit 8, kefal 4, toplam 12. Lüferden kaç fazladır diye soruyor. 12 6'dan kaç fazladır sorusu bize çıkarma işlemi yaptırır. 12 eksi 6 6'dır. 6 adet fazla yapar. Burada yeni bir sütun grafiği var ve bu sütun grafiğine göre aşağıdaki soruları cevaplamamızı istiyor. Atılan basket sayısı. Demek ki burada oyuncuların attıkları basket sayıları gösteriliyor. Bu defa dikey eksende grafikler oluşturulmuş, isimler yazıyor. Yatay eksende de sayıları yazıyor. Sinan'ın attığı basket miktarı yani 12. Esat'ın basket miktarından Esat'a bakıyorum 20. Kaç eksiktir? Kaç eksiktir sorusu kaç fazladır sorusu gibi bir aralarındaki farkı ifade eder, bana çıkarma işlemi yaptırır. 20'den 12 çıkarırsam 8 sonucuna ulaşırım. En fazla basket oyuncunun en yakın rakibi kimdir? En fazla basket atan Salih 24, en yakın rakibi Esat 20. Esat'tır. Takımdaki oyuncuların attığı toplam basket sayısı kaçtır? 20 Esat, 24 Salih, toplam 44. 16 Erdem, 44, 54, 6 daha 60. Özür dilerim. Evet 60. 12'de Sinan var. 72 tane basket sayısı mevcut. Evet, çocuklar bu hafta işlediğimiz matematik dersi buraya kadardı. Grafikleri okumak bence çok eğlenceli. Günlük hayatımızda karşılaştığımız bütün grafikleri incelemek de çok eğlenceli. Bütün bu bilgileri uzun uzadıya yazmak yerine bir grafik üzerinde kısaca gösterebiliyoruz. Kendinize iyi bakın.